Hiçbir yere gitmiyorum ben yenge. Kandemir bana körkütük aşk.
Ay, hala aynı lafı diyorum. Bitti o iş Maşuka. Kandemir diye biri yok senin için. O Çinliyle evleneceksin, oturacaksın oturduğun yere.
Yapma bize bu füreliği ya. Bilmiyorsun çünkü. Aramızda özel bir sır var. Anlatamam ama bana aşık.
Ben anlamam aşk maşk Maşuka. Gidiyorsun.
Gitmiyorum.
Gidiyorsun.
Pişman olacaksın. Kandemir bana aşk mektubu yazdı.
Vallahi ben aşk maşk anlamam. Almanya'ya dönüyorsun Maşuka.
Dönmek var, ölmek yok. Dönmek var.
Ölmek var, dönmek yok o laf.
Ağlayacaksın böyle. Ay haklıymış Maşuka. Uhu, uhu, uhu.
Hayret bir şey abicim ya. Bütün manyaklar beni buluyor ya. Ay bıyıklarımı mı kessem, ne yapsam ya?
Merhaba abi.
Ne haber baba?
İyi, ben nöbeti Ferdi'lere devrettim artık onlarda.
Meltem'le ilgili bir haber var mı?
Abi Ceyhunlar da bir şey bulamadı, biz de bulamadık. Aynı durumdayız yani.
Ferdi'den haber bekleyeceğiz yani.
Evet. Ha abi, akşam dersim var unutma. Eski yenge aradı, kızı getirecek bu akşam derse.
Hadi be. O gün bugün mü yani?
Uyuyabildin mi biraz?
İşte. Oh, sorguya gireceğim birazdan. Sen ne yaptın?
Kafam kazan gibi. Kahve ister misin?
Vallahi olur canım ya.
Olur canım ne ya? Bu ne kadar bir herif ya.
Ya sorguya gireceğim diyor. Meltem'le ilgili olmasın?
Ya bunlar muhtemelen Meltem'in adamını yakaladılar ama konuşturamıyorlar. Ne diyor?
Akşam teraslı bir yerde yemek yemeye ne dersin?
Lan senin ben terasına atlayayım be.
Sen benim aklımla başım arasındaki mesafe kadar da uzaksın.
Senin ne işin var lan burada? Karlos!
Aa, dükkanda bizden başka kimse yok.
Ne istiyorsun sen?
Duydum ki davetime icabet etmemişsin. Etme.
Etmiyorum. Ne olacak?
Haklısın. Nasıl da kaçırdım oyuncu nüans.
Niyans değil o ayı. Nüans.
Ayı. Doğru. Hayatımın kadınını kendim gelip davet edeceğime 2000 lira artı SSK artı yemeğini verdiği elemanını gönderen bir ayıyım ben. Ayrıca hayatını kısa cümlelerle tanımlamaya çalışan bir adama da bu kadar uzun cümleler kurduran ilk kadınsın Yaren. Bu akşam benim için sahneye çık. Kapattım mekanı.
Dayıcım bana bak. Ben sana güzelce anlattım olmadı. Ana avrat sövdüm olmadı. Sen şunu öğreneceksin. Ben senin için değil sahneye balkona çıkmam balkona. Şimdi çek git buradan. Benim bu asfalyalarımı attırma yürü.
Yaren!
Ay ne?
Bir daha itiraz edecek olursan o Carlos'u vururum.
Carlos'un kılına zarar gelsin. Allah belamı versin seni gebertirim ha.
O Carlos'u nasıl vururum biliyor musun? Vallahi gözümü kırpmam vururum.
Puh, senin Allah belanı versin.
Akşam geliyor musun?
Carlos, ortağım ben ne yapacağım? Ben o kızla evlenmem.
Bana ne Şanlı? Bana ne? Onun koyuna girmeden önce düşünseydin. Bütün mahalle bastı sizi be.
Yemin ederim benim haberim yok. Şehriban abla boynum tutuk diye gel bizde kal dedi.
Ha. Sen de şehri ben uyutup Interrail'a yürüdün değil mi?
Yok öyle bir şey. Rezil oldum herkese. Carlos, ortağım ben Umay'ı çok seviyorum. Ne olur yardım et bana.
Allah Allah. Ya ben nasıl yardım edeyim sana? Sen anan baban yok mu? Çin'e gitsene kardeşim o zaman.
Umay'ı bırakıp gidemem.
Ha, Umay Umay. Ah canım benim ya. Damar da biliyor bu. Arabesk var mı sizin orada?
Arabesk?
Na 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 ni na nam. Arabesk lan. Ya yürü sen de Allah'ını seviyorsan yürü ya.
Ya Ferdi yeter artık ama ya burnumdan getirdin. Ben keyfimden mi gidiyorum yemeğe?
Vallahi orasını ben bilemem.
Ne demek bilemem ya, ne demek bilemem.
O ses tonuna bir dikkat et tamam? Bir şey demedik sana.
Bir şey dememişmiş. Gıcık. Peşini kümlünün tekisin. Ayrıca gerçekten çok gıcıksın.
Ya kızım biz sana yüz verme demedik mi adama? Biz sana onu söyledikçe herifi başımıza çıkardın.
Ay hala konuşuyorsun. Ya git ya Allah aşkına.
Bir ihbar geldi az önce. Meltem'i Tiran'da görmüşler. İstihbaratçılar da Arnavutluğa kaçtığını tahmin ediyor.
Tamamdır. Sen bağır daha hala. Yok Ferdi ne ettin diye. Kadın Arnavutluğa kaçmış.
İstihbarata göre kuvvetle muhtemel.
Kızım sen ne diyorsun ya? Kamil öttü, Meltem İstanbul'da al. Bu akşam saat 9'da bir tekne Meltem'i kaçıracak. Ya. <laughs> Poyrazköy'deki bir balıkçı barınağından saat tam 9'da. Organize Meltem'i alacak, hop bize teslim edecek. Haydi geçmiş olsun, hoş gelsin Meltem.
Abi bu Meltem karısının haberi geldi.
Neredeymiş?
Bu Arnavutluğa doğru topuklamış abi. Tiran'da mıymış neymiş?
Ceyhun'a mı verdiler bu bilgiyi?
Yok, Esra söyledi Ceyhun'a da. O da onayladı yani.
E güzel. Hadi bakalım.
Aynen abicim, kurtulduk. Tamamdır. Görüşürüz. Şişt. Gel kız. Hadi.
Yani biraz Çinli gibi düşün ya. Biraz evrensel bak mevzuya. Ne yapıyor lan bu gebeş burada? Şanlı, al doğru mutfağa hızlı. Hayırdır birader? Acılı noodle yemeye mi geldin?
Yo.
Ne işiniz var burada? Yaren nerede? Yaren! Yaren!
Yaren benim için bu gece sahneye çıkacak. Bir tek o ve ben olacağız.
Ne diyorsun lan sen? Burnuma vurma, burnuma vurma.
Aha! Karlos! Ya ne yapıyorsunuz ya? Niye vuruyorsunuz bu adama?
Akşamı sabırsızlıkla bekliyorum Yaren.
Ne diyor bu Yaren? Pavyon mavyon şarkı markı.
Karlos.
Söyleyecek misin? Yaren! Pavyon mavyon yok. Pavyonu unut. Pavyon mavyon bitti.
Sana ne be, sana ne? Gideceğim, pavyona da gideceğim, şarkımı da söyleyeceğim. Sen bana niye karışıyorsun ki? Ben korurum kendimi.
Ya karışıyorsun da ya. Dövüyorlar hep beni. Niye diyorsun?
Kandemir abi.
Vay. Öğrenci evine gelmeyeli de epey oldu ha. Ayrıdır buraların tadı, değil mi?
Baksana abi. Ya Kandemir abi. Abi biz Meltem'in Arnavutluğa gittiğinden emin miyiz ya?
Ne demek emin miyiz oğlum işte. Ferdi Ceyhun'la Esra'nın konuşmalarını dinlemiş.
Alo. Ha, tamam ben geliyorum hemen. Abi geldiler, ben hemen gidip alayım geleyim.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?